Sekizinci soru. Nebi ve Rasullere iman nasıl olur? Nebi ve Rasullere iman, onların hem insan hem de Adem oğlunun en seçkinleri olduğuna ve Allah Teala'nın onları kullarına gönderdiği hükümleri tebliğ etmeleri için seçtiğine kesin olarak inanmaktır. Onlar kulları yalnızca bir ve tek olan ve hiçbir ortağı bulunmayan Allah'a ibadet etmeye, şirkten ve müşriklerden de uzak olmaya çağırırlar. Peygamberlik Allah'ın seçmesiyle olur. Ne çalışıp çabalamakla, ne çok ibadetle, ne salih kul olmakla, ne de zeka ile peygamberlik makamına erişilebilir. Zira Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah peygamberliği kime vereceğini çok iyi bilir. En'am suresi yüz yirmi dördüncü ayet-i kerime. Nebilerin ilki Adem aleyhisselamdır. Rasullerin ilki ise Nuh aleyhisselamdır. Nebi ve Rasullerin sonuncusu ve en üstünü ise Kureyş kabilesinin Haşimoğulları koluna mensup olan Abdullah oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Tek bir peygamberi bile inkar eden kimse kafir olur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber olduğunu iddia eden kimse de kafirdir. Çünkü o Allah'ın şu buyruğunu yalanlamış olur. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat o Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Ahzab suresi kırkıncı ayet-i kerime. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Benden sonra peygamber yoktur. Buhari, Müslim.